Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi altın gümüşe de bakalım. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Şimdi gümüşle başlayacağız ancak bugün Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Verinin yüz seksen bin gelmesi bekleniyor. Burada önemli olan saatlik kazançlarda da bir miktar düşüş olacağı beklentisi ve aynı zamanda işsizlik oranlarında da bir miktar yükseliş gene geleceği öngörülüyor. Şimdi tabii herkesin aklında bu veri geldiğinde ne gibi sonuçları olacak altın ve gümüşe? Burada beklentiler dahilinde geldiği takdirde düşen enflasyonu destekleyecek bir süreç olacağı düşünüleceği için normal şartlarda borsalarda alımın güçlendiği, dolayısıyla altın ve gümüşte de bir miktar düşüşlerin geldiği bir süreç takip edilmeli. Ancak bu aynı zamanda faiz indirimlerine de destek vereceği düşünülürse burada gene altın ve gümüşte bir yükseliş beklentisi doğuyor. Fakat aynı zamanda faizlerin indirilmesi hisselerde de alımları gerektirir. V I X korku endeksinin de yirminin altında olduğu, yani e, bu korku endeksinin de düştüğü bir süreç düşünülürse aslında borsalarda alımların güçlendiği, altın ve gümüşte düşüşlerin başladığı bir süreç takip edilmeli. Şimdi bütün bu anlattıklarımdan da yola çıkarak aslında bu tarım dışı istihdam verisini fiyatlamanın ne kadar zor olduğunu görüyoruz. Çünkü bu veriye nereden bakacağımız çok önemli. Faizler düşecek, o yüzden altın ve gümüş yükselecek mi diyeceğiz? Yoksa düşen bu faizler tam tersi e, borsada alımı mı tetikleyecek? Bunu öngörebilmemiz mümkün değil. Kaldı ki şu ana kadar büyük yatırım fonları bu veriyi ne yönde fiyatladı bunu da bilemiyoruz. Uzun lafın kısası bu tarım dışı istihdam verisiydi. Bu tür verilere bakarak fiyatlama yapmaya çalışmak yerine elimizde teknik analiz gibi son derece güçlü bir araç var. Bunu kullanarak e, işlemlerimize yön vermek her zaman çok daha doğru olacaktır. Şimdi o zaman grafiklere dönecek olursak, gümüşte ne demiştik? Yukarıda yirmi üç altmış dört kırılacak olursa yükselişlerin devamını bekleriz dedik. Şu son arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini görürüz demiştik ve şu an o süreci takip ediyoruz. yirmi üç altmış dört üstünde de yirmi dört direncinden bahsetmiştik ve hatta yirmi dört yirmiyi konuşuyoruz. Burada yirmi dörtten şu an için bir e, dirençle karşılaşmış durumdayız ve bir miktar, ufak bir miktar satış geldi. Burada yirmi dördün hatta yirmi dört yirminin üstünde kalıcı olacak mı? Bu önemli. yirmi dört yirmi geçilecek olursa bakın şurada oluşan bir dip bölgesi var. Burası önemli olacak. yirmi üç yetmiş dokuzun altına stoplar çekilebilir. Ancak yirmi dört yirmi geçilmediği sürece bizim için stop seviyesi aşağıda yirmi üç otuz yirmi üç yirmi üç bölgesi olacaktır. Yani şu son talepten daha güçlü arz gelecek olursa ancak satış yapabiliriz. Aksi takdirde burada yükselişlerin devamını takip ediyor olacağız.
Yukarıda yirmi dört yirmi kırıldıktan sonra alım yapacak olanlar ise bu bölgede oluşacak kırılım öncesi oluşacak dibin altına stop koyarak bu süreci değerlendirebilirler. Özellikle trade edenlerin bu veri saatlerinde işlem yapmamalarını buradan tekrar uyarmak istiyorum. Çok sert ters hareketler olabilir. Piyasanın oturmasını beklemek çok daha sağlıklı olacaktır. Buradan ons altına geçelim. Ons altında da yukarıda bin dokuz yüz altmış dört seviyesini takip ediyorduk. Bunun üstünde hareketler görsek de bakın burada tekrar bir düzeltme geldi ve ondan sonra bu kırılımı net olarak görüyoruz. Ve şu an içinde yukarıda bakın geçmişten gelen bir direnç bölgemiz vardı. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen bir bölgesine ulaşmış durumdayız. Ancak bakın bu destek bölgesiydi. Daha önceden bu destek kırılmadan önce burada bir tepki vermişti ve bin dokuz yüz doksan üçlere kadar yükseliş gelmişti. Dolayısıyla burada bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz doksan üç kırılımı çok önemli olacak. Yeni alım yapacak olanlar bu dirençlerin kırılmasını bekleyebilirler. Bu kırılım gelmeden önce oluşacak dip bölgesinin altına stop konulabilir. Mevcut pozisyonda olanlar ise şu son bakın yaşanan talepten daha güçlü arz geldiğini, yani aşağıda bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli üç desteğinin kırıldığını gördüğünde stop olabilirler. Bu destekler korunduğu sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda da seksen üç altı kapanışlar altın ve gümüşte bir miktar alımları getirir demiştik. O süreci takip ediyoruz. Ancak şu an geldiğimiz seviye bakın şu bir önceki destek bölgesine ulaşmış durumdayız. Bu da seksen iki yetmiş dokuz, seksen iki kırk beş. seksen iki kırk beş altı kapanışlar şu yükseliş sürecinde bakın sürekli yeşil mumlar görüyoruz. Daha düşük zaman dilimlerinden baktığımızda şurada bir arz talep dengesinde değişikliğin olduğu bir süreç yaşandı. Bu da seksen bir altmış beş seksen bir yirmi dört seviyelerini karşımıza çıkartıyor. Dolayısıyla yukarıda seksen iki kırk beş kırılacak olursa seksen bir altmış beş seksen bir kırk ikilere kadar burada düşüş derinleşebilir. Dolayısıyla altın ve gümüşte alımların güçlendiği bir süreci takip ederiz. Aksi takdirde yukarıda direnç olarak takip edeceğimiz bölge seksen dört seksen üç seksen direnci var artık. Şu son düşüşün başladığı, dolayısıyla şu arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini görmemiz lazım. Tekrar altın ve gümüşte piyasanın satışa döndüğünü söyleyebilmemiz için altın gümüş rasyosunda seksen dört üstüne atmadığı sürece altın ve gümüşte yükselişlerin devamını takip edeceğimiz bir süreç olacağını düşünüyorum. Buradan bankalar arası gramlara geçelim. Gram gümüşte yukarıda on beş altmışı takip ediyorduk. Bunun üstünde kapanışlar aldık ve şu anda da on altı otuzlara doğru bir yükseliş gelecektir. on altı otuzun kırılması burada alımları güçlendirir. on beş yirmi altındaki kapanışlarda bir miktar daha satış getirir. Ancak bankalar arası e, dolar Türk lirasının yirmi seksenin üstüne artık yerleşmiş olması Gramlarda da alımların devam edeceğini bize gösteriyor. Dolayısıyla burada dolar Türk lirası çok belirleyici olacak. Buradan gram altına geçelim. Gram altında da yukarıda takip ettiğimiz bin üç yüz on dört direncimiz vardı. bin üç yüz on yedi bin üç yüz on iki aralığı aslında bu. Bunun üstünde hareketler görüyoruz. Bakın burada kritik önemli bir direncimiz var gene. Daha doğrusu burası bir hedefti. Direnç olarak çalışacak mı daha henüz bunu bilmiyoruz. Şu geçmişte yaşadığımız yükseliş ve sonrasında gelen düzeltmeden dolayı bin üç yüz kırk gibi bir seviyeye ulaşıyoruz Fibonacci uzatma seviyelerini kullanarak. Dolayısıyla bu bin üç yüz kırk civarında bir direnç oluşabilir. Bu da aslında şu demek oluyor. Bakın şu yükseliş kadar bir yükseliş aldığımızı bize gösterecek. Ancak tabi bu bölgede kesin kalırız, burada bir direnç kesin oluşur diyemeyeceğiz. Bu bölgeye geldiğinde daha dikkatli olmamız gerekir. Buradaki direnç bölgeleri çok daha önemli olacak. Aşağıda bin üç yüz on iki altına inmediği sürece yönün yukarı olduğunu söyleriz. bin üç yüz on iki altı kapanışlarda bin iki yüz doksan bin iki yüz seksen yedilere doğru satışları derinleştirebilir. Yukarıda da bin üç yüz kırk seviyesi takibimizde olacak. Şimdi buradan borsa yatırım fonlarına geçelim. Şimdi borsa yatırım fonlarına geldiğimiz zaman buradaki yatırımcının şöyle bir serzenişi var. Bankalar arası gramlar yükselirken borsa yatırım fonları neden sabit kalıyor, neden yükselmiyor gibi. Aslında bunu geçmiş analizlerimde bahsetmiştim. Serbest piyasadaki fiyatla bankalar arasında ciddi bir açılma, bir uçurum söz konusuydu. Bunun kapanıp kapanmayacağını soranlara seçimden sonra bankalar arası dolar Türk lirasındaki yükselişten dolayı gene bankalar arası gramlarda da bir yükselişin olabileceğini, ancak serbest piyasada zaten bu yükseliş önceden yaşandığı için serbest piyasanın sabit kalabileceğini, dolayısıyla bankalar arası fiyatın serbest piyasaya yaklaşacağını konuşmuştuk ve şu anda da açıkçası bu süreci takip ediyoruz. Altın S bir'den baktığımız zaman aşağıda on dört elli ilk destek bölgemiz, ancak piyasanın satışa döndüğünü söyleyebilmemiz için on dört otuzun kırılması gerekir ki şu son gelen talepten daha güçlü bir arzın geldiğini ve piyasanın düşüşe dönmüş olabileceğini, satışa dönmüş olabileceğini söyleyebilelim. Aksi takdirde yukarıda da bakın on dört seksen üç direncimiz var. Bu direncin geçilmesiyle birlikte de on beş otuz on beş ellilere doğru yükselişlerin devamını bekleriz. Burada da açıkçası belirleyici olan serbest piyasadaki dolar Türk lirasının da yükselişi olacaktır. Buradan gümüşe geçecek olursak gümüşte de yüz beş yüz yedi destek bölgesinden bahsetmiştik. Bu bölge çalıştı ve yukarıda geçmişte şu yatay bandın destek bölgesi olan yüz onu şu an için direnç olarak çalıştırıyor. yüz on üstü hareketler burada da yüz beşe doğru yükselişleri getirir ve dolayısıyla gene şu beş liralık yatay bant içine döndüğümüz bir süreci gösteriyor olacak yüz onun kırılması. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.